Emek piyasasının soğuduğunu gösteren veriyi Fed'in faiz indirmekte geç kaldığının işareti olarak gören Amerikan piyasaları, verim eğrisinde sert gerileme, zayıf dolar, güçlü altın ve hisse senedinde satışla tepki verdi. Satış dalgasına Amerika'nın yavaşlaması endişesiyle Avrupa piyasaları da katıldı. Gelişmekte olan borsalarsa ekonominin yavaşlamasını satmak yerine Fed'in faiz indirmesini satın almayı tercih etti. Gelişmekte olan Doğu Avrupa ve Güney Amerika günü yükselişle bitirdi. Fed vadelileri sene sonuna kadar neredeyse yetmiş beş baz puan faiz indirimi fiyatlarken, tahvil getirileri verim eğrisi boyunca sekiz ila on baz puan aşağıda. iki yıllık tahvil getirisi yüzde üç nokta beş ile iki bin yirmi iki yılından beri gördüğü en düşük seviyelerde. Muhteşem yedi hisseleri Amazon, Microsoft ve Nvidia öncülüğünde endeksleri aşağı çekerken Google ve Tesla pozitif ayrıştı. Enerji ve banka sert değer kaybeden sektörler. Altın madenleri, demir çelik ve gayrimenkul ise değer kazanan az sayıda sektör arasında yer alıyor. Borsa İstanbul, beklentilerden yüksek gelen enflasyon ve artçı siyasi şoklarla dünyadan negatif ayrışmaya devam ediyor. İlk şoka göre daha sınırlı da olsa rezerv kaybı, ülke C D S seviyesinde artış ve on yıllık tahvil getirilerinde yükseliş, Borsa İstanbul'da pozitif havanın tersine dönmesine yol açıyor. Zayıf Amerika istihdam verisine sınırlı tepki veren piyasalarda satış baskısı, C H P'nin İstanbul'a kayyum atanmasına itirazının reddedilmesi üzerine sertleşti. Sanayi hisseleri ağırlıklı satış dalgasında bankalar günü artıda kapatmayı başararak faiz indirim döngüsünün devam edeceğine güvenin sürdüğünü gösterdi. Ancak cuma günkü sert toparlanmaya rağmen bankaların haftayı sert satıcılı kapattığını belirtelim. Kısa vadede endeks için destek ve direnç seviyeleri on bin altı yüz ve on bin dokuz yüz. Bizim temel görüşümüzde değişiklik yok. Enflasyonun gerilemesi, ekonomide dışa dönük dengelenme ve bütçe disiplininin sağlanmasıyla Türkiye varlıklarının fiyatlarında kademeli bir iyileşme öngörüyoruz. Faiz indirim döngüsünden faydalanan bankalar ve orta vadeli tahviller bu süreçten en çok yararlanacak varlıklar olacak. Ama maalesef bu süreç artçı siyasi şoklar nedeniyle inişli çıkışlı olacak. Piyasalar bu süreçte ekonomiyi dirhemle alırken siyaseti okkayla satabilir. Orta vadeli düşünen, finansal olarak güçlü ve risk iştahı yüksek yatırımcılar siyasi şokları alış fırsatı olarak kullanabilir. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Akbank, BİM ve Emlak G Y O. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.